Görme engellilerin %80'ini az görenlerin oluşturduğunu biliyor muydunuz? Ya da her 5 görme engelliden sadece bir tanesinin görme duyusunu kullanamayacak kadar engelli olduğunu? Peki az görenlerde kullanılabilecek, hatta geliştirilebilecek bir görme yetisinin var olduğunu biliyor muydunuz? Gelin sizi az görenlerle ve Ateş Böcekleri projesiyle tanıştıralım. Ankara Üniversitesi Görme Araştırmaları ve Az Görme Rehabilitasyon Birimi tarafından hazırlanan ve Ankara Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen bu anlamlı projenin öyküsü biraz gerilere gidiyor. Türkiye'de görme rehabilitasyonu konusunda üniversite bünyesinde yapılandırılmış ilk ve tek merkez olan Görme Araştırmaları ve Az Görme Rehabilitasyon Birimi, 2004 yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı bünyesinde Profesör Doktor Aysun İdil tarafından kurulur. Bu alandaki hizmet ve çalışmalar hızla geliştirilerek merkez 2013 yılında fakültenin göz hastalıkları anabilim dalına bağlanır. Bugüne kadar yaklaşık 4000 az gören bireyin rehabilitasyon programı başarıyla tamamlanır ve binlerce az gören için yeni imkanlar sağlanır. Bu başarı daha büyük hayallerin kapısını aralar ve mevcut hizmeti daha etkili hale getirmek ve yaygınlaştırmak üzere Ateş Böcekleri Projesi hayat bulur. Proje ortağı Engelli İstihdamını Destekleme Derneği ve proje iştirakçısı Özel Yeni Kurtuluş Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'dir. Proje çerçevesinde az gören bireyleri bağımsız, üretken ve hayattan zevk alan bireyler haline getirip yaşam kalitelerini yükseltmek ana hedeftir. Bu doğrultuda görme araştırmaları ve az görme rehabilitasyon birimi tarafından tüm yaş gruplarındaki görme engelli bireylerin muayenesi yapılmakta, rehabilitasyon programları ise görme azlığına neden olan göz hastalığı, gelecek hedefleri, yaş gibi pek çok faktöre göre göz hekimleri tarafından bireysel olarak planlanmaktadır.
Şimdi ben buraya geldiğimde okuyamıyordum. Şimdi okumaya başladım yavaş yavaş. Ama yine inşallah ileride daha iyi bir netice alacağımdan eminim.
Öncelikle hedef grubu olan bebekler, çocuklar ve gençler bu projenin baş kahramanlarıdır. Görmeyi doğduktan sonra öğrenmesi bakımından 0-3 yaş arası bebekler çok önemlidir. Işık hissi var olan tüm bebeklerin az gören olarak kabul edilmesi ve geç kalmadan doktor kontrolünde görsel rehabilitasyon programlarına dahil edilmeleri projenin hedef basamaklarından sadece birisidir. Eğitimde fırsat eşitliği ilkesinden hareketle az gören öğrencilerin engelli okullarında izole edilmeden yaşıtlarıyla birlikte eğitim alabilmesi için cihaz desteği, çevre düzenlemeleri gibi gerekli koşullar sağlanmaktadır.
Az gören yetişkinlerde ise sarı nokta, diyabet, göz tansiyonu gibi pek çok hastalığa bağlı az görme durumlarında etkin rehabilitasyon hizmeti verilmektedir. Ankara Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Ateş Böcekleri Projesi dahilinde rehabilitasyon hizmetlerinde sağlanan cihazlar, önerilen yöntemlerle ilgili eğitimler verilmekte ve bu eğitimler için gerekli olan uygulama alanları yaratılmaktadır. Bu alanlar aynı zamanda az görenlerin güvenliğinin sağlanması ve mevcut görmelerini daha etkili bir şekilde kullanabilmeleri için yaşam alanlarının nasıl tasarlanması gerektiği konusunda ailelere fikir vermektedir. Ateş Böcekleri Projesi kapsamında her ay az görenler ve ailelerinin katılımıyla interaktif grup toplantıları yapılmakta, deneyimlerin paylaşılıp ortak sorun ve çözüm yollarının tartışıldığı bu toplantılarda Özel Yeni Kurtuluş Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin desteğiyle özel eğitim öğretmenleri, çocuk gelişim uzmanları ve psikologlar da hazır bulunmaktadır. Projenin farkındalık yaratmak istediği en önemli konulardan bir diğeri, göz hastalıkları uzmanı, aile, örgün ve özel eğitimci arasındaki iletişim, işbirliği ve geri bildirim zincirinin hayati önem taşıdığının anlaşılmasıdır. Heybesinde engin tecrübe, engelsiz yaşam umutları ve az görenlere yardımcı olabilmenin mutluluğunu taşıyan Görme Araştırmaları ve Az Görme Rehabilitasyon Birimi, Engelsiz Kütüphane ile bu mutluluğu taçlandırıyor. Görme engelli bireylerin çağımız teknolojilerine erişebilmeleri amacıyla oluşturulan bu kütüphane, teknolojik donanımlar, elektrooptik sistemler ve bilgisayar yazılım programlarına sahiptir. Görme duyusunun kullanılmasının mümkün olmadığı durumlar içinse dokunma ve işitme duyusuna yönelik körcül sistemler mevcuttur. Bu sistemler sayesinde bireysel eğitimin yanı sıra ayda bir kez Engelli İstihdamını Destekleme Derneği ENDER'in katkılarıyla grup eğitimleri ve kurslar verilmektedir. Ayrıca sadece az görenler için değil, total görme engeller için de bir umut kaynağı olmak üzere retinitis pigmentosa, diğer bir deyişle tavuk karası hastalığında endoskopik cerrahi ile biyonik göz ameliyatı yapılmıştır. Ülkemiz için bir ilk olan bu ameliyat, Profesör Doktor Emin Özmert tarafından gerçekleştirilmiş, hastanın görsel rehabilitasyon uygulaması da Profesör Doktor Aysun İdil tarafından yürütülmüştür.
Engelsiz bir yaşam için tüm engelleri ortadan kaldırmaya, az görenlerin hayallerine katkıda bulunmaya kararlı olan Ankara Üniversitesi Görme Araştırmaları ve Az Görme Rehabilitasyon Birimi, Ateş Böcekleri Projesi ile yola devam ediyor. Bu yolculukta asla unutulmaması gereken şey ise geri dönüşü mümkün olmayan hataların yapılmaması için hekimlik vasfı bulunmayan meslek grupları tarafından sunulduğu iddia edilen görsel rehabilitasyon hizmetleriyle zaman kaybedilmemesi. Zamanında doğru ve etkili bir rehabilitasyon hizmeti için mutlaka göz hekimlerinin bulunduğu bir rehabilitasyon merkezine başvurulması gerektiğidir. Binlerce az gören mutlu yarınlara yürüyor. Karanlığa dikkatlice bakarsanız onları siz de görebilirsiniz. Ateş böcekleri onlar için var.